Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Kurdu YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Fırat. Bugün sizlere Talecraft sandık satışıyla alakalı fiyat güncellemesinden bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta Talecraft'ın ilk sandık satışı gerçekleşmişti ve on bin sandık çok hızlı bir şekilde tükenmişti. Talecraft ekibi de bunun farkında olduğu için cüzdan başına maksimum alımla alakalı bir güncellemeye gittiler. Aynı şekilde piyasanın hızlı yükseliş alçalışlarından kaynaklı da önceki Talecraft yatırımcılarını zorda bırakmamak adına fiyatta da bir güncelleme yaptılar. Şimdi bu makalede bunlara değineceğim sizlere. Sandık satış fiyatı ile alakalı e, ikinci sandık satışı arkadaşlar ayın onunda, yani e, bugün ayın dokuzu, ayın onunda Türkiye saatiyle akşam saat sekizde gerçekleşecek arkadaşlar. Ve bir adet sandığın fiyatı otuz dolarlık Craft token'ı artı sıfır virgül bir avax olacak arkadaşlar. Bu bilgi, yani bu fiyat net. Onun haricinde e, cüzdan başına maksimum alımla alakalı kısma gelecek olursak, birinci gün yani sandık satımı başladığında, yani yarın e, ayın onu Türkiye saatiyle sekizde cüzdan başına maksimum on adet sandık alınabilecek. Eğer birinci gün tükenmezse ikinci güne geçilecek ve bu sefer cüzdan başına maksimum alım yirmiye çıkartılacak. Ve bu şekilde beşinci güne kadar bir planlama düzenlemişler. Bence güzel olmuş. E, farklı yatırımcıları, farklı oyuncuları da oyuna dahil etmek anlamında hoş bir hareket diyebilirim sizlere. E, bu kısmı da anlattığıma göre son olarak size ödüller kısmından bahsetmek istiyorum. E, sandık satışından toplanan craftların yüzde onu likiditeye eklenecek, yüzde doksanı ise yakılacak arkadaşlar. Avax'lara gelirsek, sandık satışlarından gelen avax'lara yüzde onunun likiditeye ekleneceğinden, yüzde doksanının ise ödül olarak dağıtılacağından bahsediyor bizlere. E, bu ödüllerin dağıtımı ile alakalı öncelik, önceki videolarda zaten detaylı bir şekilde bahsetmiştim arkadaşlar. Merak eden arkadaşlar o videoları izleyebilirler. Genel olarak e, sandık satış fiyat güncellemesi ile alakalı anlatacaklarım bu kadardı. E, umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanala abone olup videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese tekrardan iyi seyirler.